Allah hayırlı uğurlu etsin.
İnşallah hepimiz hayırlı olsun.
Allah tekrar erdirsin.
İnşallah.
Hayırla, selametle, bereketle. Allah müminler için dünyayı cennete çevirsin. İnsanlara hidayet versin.
İnşallah.
İslam'ın hakimiyetini göstersin Rabbimiz. Hayırla, bereketle memleketimizi sarsın. Allah münafıkları helak etsin.
İnşallah.
Misli görülmemiş belalarla sarsın Allah münafıkları. Münafıkların içlerini yaksın Allah.
İnşallah.
Kalplerine ızdırap versin. Allah akıllarını ellerinden alsın. Dertlerle, belalarla başlar derdine düşürsün Allah.
İnşallah.
Ve acı içindeyken canlarını alsın ve cehennemine alsın Allah. Müminlere de dünyayı cennete çevirsin.
İnşallah.
Her yeri mamur ve güzel hale getirsin.
İnşallah.
Müminlerin kalbine inşirah, ferahlık,
İnşallah.
Ruhul Kudüs'le destek nasip etsin.
İnşallah.
Her türlü hayırı, bereketi, iyiliği, güzelliği, sanatı, estetiği müminlerin güzel ruhuna nakşetsin Cenab-ı Allah. Hayırla, bereketle uzun yaşasın müminleri.
İnşallah.